Arda F K'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Uzun bir süreden sonra gördüğünüz gibi dokuz bin iki yüz seksen dokuz kupayım ve Colonel Ruff'ım var arkadaşlar. Adım renkli ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Pass'im açık, Brawl Pass açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar kademeye kadar geldim. Kayra'da Spike çıkarttı arkadaşlar. Bayağı bir geliştik. dokuz bin kupa aldım arkadaşlar. Uzun zaman sesli video gelmiyordu biliyorsunuz ki. Hep bir şeyler video geliyordu arkadaşlar. Sessiz Standoff iki videoları. Bundan sonra böyle videolar gelecek diye düşünüyorum. Brawl Stars'ta bu iki krallara kasıyoruz. Birisi Kaktüs Spike, birisi küçük küçük Colonel Ruff arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar bana bildirim geldi. Volkan Durmaz diye biri kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Öyle biriydi. Durmaz ama soyadı. Sizin de adınız videoda çıksın istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen diyoruz ve videoya geçiyoruz. Görüşürüz.
Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Acı çekiyorum, hep bir sorun var, bunu biliyorum, aptalım ondan. Hep düşünüyorum kalınca yalnız, her gece başka birileri yanımda. Çorap gibi değiştiriyorum sürtük, hiçbirine bağlanamıyorum çünkü kafamın içinde yaşıyorum sürgün. Hatırlamam en son niye güldüm, kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın, ama bunu kafama takamam artık. Kendimi paralama sınırımı aştım, kendimi paralama sınırımı aştım. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Acı çekiyorum, hep bir sorun var, bunu biliyorum, aptalım ondan. Hep düşünüyorum kalınca yalnız, her gece başka birileri yanımda. Çorap gibi değiştiriyorum sürtük, hiçbirine bağlanamıyorum çünkü kafamın içinde yaşıyorum sürgün. Hatırlamam en son niye güldüm, kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın, ama bunu kafama takamam artık. Kendimi paralama sınırımı aştım, kendimi paralama sınırımı aştım. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar.
Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Acı çekiyorum, hep bir sorun var, bunu biliyorum, aptalım ondan. Hep düşünüyorum kalınca yalnız, her gece başka birileri yanımda. Çorap gibi değiştiriyorum sürtük, hiçbirine bağlanamıyorum çünkü kafamın içinde yaşıyorum sürgün. Hatırlamam en son niye güldüm. Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın, ama bunu kafama takamam artık. Kendimi paralama sınırımı aştım, kendimi paralama sınırımı aştım. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Acı çekiyorum, hep bir sorun var, bunu biliyorum, aptalım ondan. Hep düşünüyorum kalınca yalnız, her gece başka birileri yanımda. Çorap gibi değiştiriyorum sürtük, hiçbirine bağlanamıyorum çünkü kafamın içinde yaşıyorum sürgün. Hatırlamam en son niye güldüm. Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın, ama bunu kafama takamam artık. Kendimi paralama sınırımı aştım, kendimi paralama sınırımı aştım. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Acı çekiyorum, hep bir sorun var, bunu biliyorum, aptalım ondan. Hep düşünüyorum kalınca yalnız, her gece başka birileri yanımda. Çorap gibi değiştiriyorum sürtük, hiçbirine bağlanamıyorum çünkü kafamın içinde yaşıyorum sürgün. Hatırlamam en son niye güldüm. Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın, ama bunu kafama takamam artık. Kendimi paralama sınırımı aştım, kendimi paralama sınırımı aştım. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar.
Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Acı çekiyorum, hep bir sorun var, bunu biliyorum, aptalım ondan. Hep düşünüyorum kalınca yalnız, her gece başka birileri yanımda. Çorap gibi değiştiriyorum sürtük, hiçbirine bağlanamıyorum çünkü kafamın içinde yaşıyorum sürgün. Hatırlamam en son niye güldüm. Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın, ama bunu kafama takamam artık. Kendimi paralama sınırımı aştım, kendimi paralama sınırımı aştım. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, aa başa sarıyorum her gece tekrar, aa başa sarıyorum her gece tekrar, aa başa sarıyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Acı çekiyorum, hep bir sorun var, bunu biliyorum, aptalım ondan. Hep düşünüyorum kalınca yalnız, her gece başka birileri yanımda. Çorap gibi değiştiriyorum sürtük, hiçbirine bağlanamıyorum çünkü kafamın içinde yaşıyorum sürgün. Hatırlamam en son niye güldüm. Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın, ama bunu kafama takamam artık. Kendimi paralama sınırımı aştım, kendimi paralama sınırımı aştım. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, aa başa sarıyorum her gece tekrar, aa başa sarıyorum her gece tekrar, aa başa sarıyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Acı çekiyorum, hep bir sorun var, bunu biliyorum, aptalım ondan. Hep düşünüyorum kalınca yalnız, her gece başka birileri yanımda. Çorap gibi değiştiriyorum sürtük, hiçbirine bağlanamıyorum çünkü kafamın içinde yaşıyorum sürgün. Hatırlamam en son niye güldüm. Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın, ama bunu kafama takamam artık. Kendimi paralama sınırımı aştım, kendimi paralama sınırımı aştım. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, aa başa sarıyorum her gece tekrar, aa başa sarıyorum her gece tekrar, aa başa sarıyorum her gece tekrar.
Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Acı çekiyorum, hep bir sorun var, bunu biliyorum, aptalım ondan. Hep düşünüyorum kalınca yalnız, her gece başka birileri yanımda. Çorap gibi değiştiriyorum sürtük, hiçbirine bağlanamıyorum çünkü kafamın içinde yaşıyorum sürgün. Hatırlamam en son niye güldüm. Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın, ama bunu kafama takamam artık. Kendimi paralama sınırımı aştım, kendimi paralama sınırımı aştım. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Acı çekiyorum, hep bir sorun var, bunu biliyorum, aptalım ondan. Hep düşünüyorum kalınca yalnız, her gece başka birileri yanımda. Çorap gibi değiştiriyorum sürtük, hiçbirine bağlanamıyorum çünkü kafamın içinde yaşıyorum sürgün. Hatırlamam en son niye güldüm. Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın, ama bunu kafama takamam artık. Kendimi paralama sınırımı aştım, kendimi paralama sınırımı aştım. Başa sarıyorum her gece tekrar, sarabiliyorum her gece esrar, görebiliyorum her köşe kasvet, ölebiliyorum her gece tekrar. Başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar, aa, başa sarıyorum her gece tekrar.